Amerika Birleşik Devletleri desteğiyle modernize edilen iki F on altı tipi savaş uçağının Yunan Hava Kuvvetleri'ne teslim edildiği bildirildi. Yunan basınında yer alan habere göre, Amerika Birleşik Devletleri desteğiyle modernize edilen F on altı uçakların teslimi Tanagra'daki Yunan Hava Kuvvetleri Sanayii tesislerinde resmi törenle yapıldı. Yunan basının haberine göre Amerika'nın silah konusunda Yunanistan'a olan desteği bir kez daha meydana çıkmış oldu. Hem ekonomik hem de Türkiye ile girdiği girdap içinde zor günlerden geçen Yunanistan'a yapılan bu destek bir nebze de olsa Yunan hükümetine rahat nefes aldırdı. Amerika'nın Yunanistan'a törenle bu iki adet savaş uçağını dünyanın gözüne soka soka vermesi de aslında Türkiye karşısında Yunanistan'ın yalnız olmadığına sö Türkiye'ye karşı Yunanistan'ın silahsız kalmayacağına bir işaret niteliğinde olduğu belirtiliyor. Ayrıca basına sızan diğer bir haberde ise Amerika'nın bu desteği modernize edilmiş iki F on altının ilk uçuşunu Eğriboz Adası üzerinden yaparak, Girit'teki Suda üssüne gitmesi planlanıyor. Yıl sonuna kadar toplam altı adet F on altının modernizasyonunun tamamlanması hedefleniyor. F on altı modernizasyon programı kapsamında, toplamda seksen üç adet F on altının Viper seviyesinde güncellenmesi öngörülüyor.